Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sadece Enes'i eleştirmeyeceğim. Baştan söyleyeyim. Sadece Enes'le ilgili bir dolandırıcılık vakası var ortada. Bu videoda buna değineceğim. Tabii kendisinin haberi var mı bilmiyorum. Umarım bu videodan sonra olur. Arkadaşlar lafı fazla uzatmadan direkt konuya geçiyorum. Bildiğiniz üzere sadece Enes YouTube'un en büyük eleştiri kanallarından biri. Ben de bugün Telegram'a girdiğimde acaba yayın kanalı var mı diye arattım ve görünce de sevindim. Fakat kanala girdiğimde alakasız şeyler gördüm. Büyük ihtimalle de kendi paylaşmıyor diye düşünüyorum. Bunun üzerine hem kendisini hem de kullanıcıları bilinçlendirmek adına video çekmeye karar verdim. Videoya görüntü yerleştirmek için ekran görüntüsü alacaktım ki onu kapatmışlar. Ben de e, başka telefondan çektim. Kanala girdiğimizde ucu bucağı gözükmeyen mesaj yığınıyla dolu. Hatta teyit etmek için bana mesaj gönderin yerine tıkladım ve orada da sadece Enes'in ismini kullanıyor ve aynı şekilde fotoğrafını da kullanıyor. Kanala girdiğimizde daha çok kripto üzerine paylaşımlar var. Ayrıca sözde kullanıcıların elde ettikleri kazançlardan aldıkları arabalar, evleri vesaire var. Mesela birinde sözde B M W almış, kendini ödüllendirmiş kazancıyla ve teşekkür ediyor. Üstelik normal insanlarla konuşmalar da koymuşlar daha inandırıcı olsun diye. Belki de gerçekten sadece Enes'in ismini kullanarak birilerini dolandırdılar. Biri de elde ettiğim kardan yeni bir araba aldım. Çok teşekkür ederim. Bugün çok heyecanlıyım falan diye yazmış. Umarım bu videodan sonra sadece Enes'in haberi olur ve adına açılan kanal kapatılır. Umarım da kimse bu olaydan dolayı zarara uğramamıştır. Bugünlük bu kadardı. Umarım içeriği beğenmişsinizdir dostlarım. O halde hoşça kalın, takipte kalın.